Merhaba arkadaşlar, günaydın. Evet, bayağı bir zaman oldu Lucky ile ilgili video paylaşmayalı. Şu anda yine İstanbul'dayım. Herkese merhabalar. Lucky hayranları burada mı? <laughs> Evet, uyandım. Karga sesimden de anlaşılacağı üzere. Bu minnoş da ponçiğim benim. Lucky kızımız. Böyle geldi, ayaklarıma masaj yapıyor. Şimdi diğer bacağıma geçti. Tatlı kızım benim. Ama var ya, çok iyi geliyor. Neden bilmiyorum. Ee, ben bacaklarımda böyle hafif bir tatlı ağrılar vardı. Sanırım yol koşturmacası vesaire. Onların etkisi. Ee, benim ayaklarım, bacağımda ne zaman ağrı olsa bu minnoş geliyor, böyle çıkıyor oraya masajlıyor. Bazı bu kediler neden masaj yapar videomun altında çok e, güzel yorumlar var. O yorumlardan biri de kedilerin bir yerde bir rahatsızlık varsa e, orayı masajladığı üzerinedir, üzerineydi. E şimdi Mina'da da buna benzer olaylar yaşadım. E, geçmiş zamanda. Şimdi artık İstanbul'a gelip gidiyorum diye e, sistem mi artık ne bilmiyorum. Bana masaj yapmıyor kuzucuğum. Ama Lucky <laughs> devam yapıyor böyle. Şimdi <laughs> bacak kısmı ince ya, ayakları kayıyor. Doğru düzgün yapamıyor. Böyle bir şey olunca, ayağımda ağrı falan olunca geliyor, ayağımı masajlıyor. E, tabi düz olmadığı için de ayağı sürekli kayıyor, böyle düşer gibi bir masaj. <laughs> Şuraya bakın ya. <laughs> Yoruldu. Heh, heh, devam. Heh, tatlı kızım benim. Kızım orada da, heh, orası ayağım tam üzerindesin. Ha, bile, bileğimin üzerine şu anda masajlıyor. E, tabii masaj diyoruz da değişik isimleri var. Hani masaj gibi görünüyor. Bize masaj gibi geliyor. O yüzden biz masaj diyoruz. Kim bilir bunun kendine göre yaptığı olay nedir acaba, adı nedir? Ben o neydi? E, kediler neden masaj yapar videomda da açıklamıştım. Bunlar aslında süt emdikleri zamanlarda annelerinin e, emerken etrafını, e, o emdikleri memenin etrafını bu şekilde patileriyle bastıra bastıra emerler. E, daha fazla süt gelsin diye düşünüyorum ama bir e, başka takipçi arkadaşımız da şey demişti. Genelde annelerinden süt emmeyi herhangi bir sebepten dolayı erken bırakırlarsa E, ya da süt emme imkanları olmazsa, e, yeterince içmemiş olurlarsa, zamanından önce bırakılırsa, sütten kesilirse öylece daha masajcı bir kedi oluyorlar. Bir yandan üzücü tabii. Çok yorumlar var. Çok güzel yorumlar aldım. Değişik değişik. Hepsi de kendine göre bir anlamı var tabii benim için. O yorumcu arkadaşlarımıza da, yorum edenlere de çok çok teşekkürler buradan. Çok güzel paylaşımlarımız oldu. O yorumlara bakaraktan değişik gözlemler yapmaya başladım. Benim için de değişik e, bakış açıları olmuş oldu. Öyle ama bilimsel anlamda e, yani kedi araştırma şeyleri falan diyor ki bunlar e, aslında masaj değil, sadece içgüdüsel bebeklikten kalma bir şey. Öyle diyorlar. Değil mi kızım? Seni özleyenlere selam göndereceksin mi? Hı? Senin özel hayranların var. Biliyorsun değil mi? Videocu. Videocu. Mina'yı da yavaş yavaş tam alıştırıyordum kameraya ama çıktım geldim. Kuzucuğum yine kaldı orada Almanya'da babasıyla. Lucky de ilk geldiğimde, ha onu söyleyeyim, çekemedim kameraya ama bir kokladı, yaladı ellerimi falan. Ondan sonra bir sistem yapıyor. Kucağıma gelmiyor, yakınıma gelmiyor falan. Ondan sonra akşamleyin işte oldu, yatağa gittim. Geldi ayaklarımın üzerine uzandı, yatıyor. Üç kağıtçı dedim. Sen dedim halayı özlemişsin ama öyle bir ay yoktum diye sitem yapıyorsun bana. Tabii konuştuk onunla. Değil mi kızım? Konuştuk, dedim ki ben seni terk etmedim. Benim bir evim var, eşim var, kedim var. Mecbur gittim. Onları da özlemiştim. Bak gene geri geldim. Seni de seviyorum Lucky'ciğim. Sen de benim kızım olmuşsun. Evet, ailemizin maskotu. Şapşik. Böyle konuştuktan sonra tabii aramız bayağı düzeldi. <laughs> Şuna bak ya, telefona bakıyor ha, bana bakmıyor. Bakın direkt telefona bakıyor. Bu kadar kameramancı bir, böyle bir kameraya videoya düşkün bir kedi daha görmedim. Kızım sen artist mi olacaksın? Ha? Artist mi olacaksın? Göz kırpışını seveyim senin. Hii, seni cimcime seni. Seni cimcime seni. Şimdi bana bakıyor. Nihayet burada olduğumu gördün nihayet. Demindendir seninle konuşuyorum. Kameraya bakıyorsun. Çektim yeterince seni. Tamam. Hadi oyun oynarken de çekerim seni. Özleyenler var. Değil mi? Evet kızım benim, aşkım benim. <laughs> Arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.